Hepinize merhaba sillerim. Bu videomuzda Brawl Stars'ta bir sürü hediye açacağız. Bunun için gerçekten çok uğraştım. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Geçelim Brawl Stars. Bismillah. Önce buradaki hediyelerden başlayalım. Kredi. O mükemmel kredi. Altın. Oh, karakter güç puanı. Yıldız kutu. Aa, Emz geldi. Neler açılıyor? Hangisini seçsem? Şimdi ikisi de çok iyi. Colt ama bayağı hızlı oluyor. Ama şey yapıyor. Bu. Seçtim. Oo geldi. Hadi bakalım. Devam edelim. Hangisi olsa acaba? Hadi bakalım. Seçtim. Seçtim. <gasps> Ender. Dur bir saniye. Yıldız kutu geldi. Efsanevi. Çok heyecanlıyım. Efsanevi. Hadi. Ya bin altın geldi. Yuh. Efsaneviden bu mu çıkar? Şimdi buradaki hediyeler. Önce hangisini? Heh, burada. Yıldız kutu. Ben karakter istiyordum ya. Bir karakter gelseydi. Ona elmas. Yıldız kutu. Bakalım dur. Ender. Şansımızı deneyelim. Elmas, altın. Oho, burada zengin olduk. Süper Ender. Dur bir saniye. Destansı. Karakter. Karakter hadi. Karakter. Ya. Yıldız kutu yine geldi. Yıldız abi be. Hep böyle şeyler yapıyoruz. Çok güzel şeyler bekliyoruz. Oho, tamam. Hediyeler bitti.
Bunu alsam mı acaba? Altı elmas. Hmm. Şimdi hmm. Nasıl ya? Altı elmas versem mi? Hadi bismillah deyip verdim. Gitti. <laughs> Tık. O destansı savaşçı açılıyor. Tabii ki de bu. Bu. Şimdi karakterlere giriyoruz. <laughs> Çok iyi karakterler geldi. Dur. Şu an bayağı Şu an bayağı zengin oldum. Şimdi ilk turumuzu oynayalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Colt var bakalım. Colt Colt. Allah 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 Allah. Daldır daldır. Öl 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 öl. Ben ne yapayım? Hop tıp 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 tıp. Hop öldü. Hadi be öldü. Hadi bakalım. Kendim niye öldüm? Hayır. Hayır. Aa, böyle bir oyun dünyada görmemiş. Hadi geri sayım, geri sayım. Geri sayıma gidelim hemen. Hemen geri sayıma gitmek istiyorum şu an. Ya internet çekmiyor. Hadi öl öl öl. Ama kol çok hızlı vuruyor. Böyle olmaz ki.
Hı? Hı? Hayırdır? Allah, dur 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 dur. Şimdi nasıl yapsak? Hoppa. Şöyle şöyle şöyle. Geri sayım. on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hayır, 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 hayır. Oh. Oh. Hayır. Olmaz, hayır, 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 hayır. Hayır, onları geri sayıma götüremeyiz. Kesin kaybettik. Allah. Al sana onları ya. Oh. Yes. Geri sayım. Geri sayıma gidiyoruz. Kimse inşallah ölmez. Geri sayım bitene kadar. Allah, çok şuralara gitmemeliyim. Hayır, hayır, hayır ölmeyeceğiz. Hayır, hayır, hayır olmaz. Yes! Kazandık. Çok iyi bu. Bu çok iyi oldu. Devam edelim. Hediye geldi. Ne gelmiş bakalım. Yıldız kutu. Kaç. İnşallah efsanevi gelir. Kardeşim ya. Dur bakalım. Ne karakter gelmez ya. üç puanı. Abone olup like atmayı unutmayın asillerim.